Allah'ın taksimine razı ol. İnsanların en zengini sayılırsın. Şimdi hep böyleyiz biz. Hep maddeden tepeye bakıyoruz maalesef. Türkiye'nin en zengini kim? Hemen Zekeriya diyor Sabancı Holding. Bilmiyorum, o da bitti ya neyse. Öyle değil. En zengin kanaatkar. Bismillah. Nahnu kasemna beynehum maişete. Kullarımızın arasında rızıkları taksim ettik. Ne zaman taksim etti? Ben yoktum, sen yoktun da. İlm ezelde taksim edildi. Gününü bekliyor, zamanını bekliyor. Sen kendini yırt. O imzalanan o kadar, ötesi yok. Ama bu yat manasında değil, çalışma manasında değil, uğraşma manasında değil. Sebeplere başvuracağız. Sebeplere başvuracağız. Üzerimize düşeni yapacağız. Hangi iş sahibiysek o işin en güzelini yapmaya çalışacağız. Netice beş bekliyorduk, iki oldu. Ondan sonra teslim. Efendim yüz bekliyorduk, elli oldu. Hiç olmadı bu. Taksim böyle. Sen çalışırken kusur ettin mi etmedin mi ona bak. Ha kusur etme bu kadar. Ondan sonra ondan sonra taksim. Taksime rıza verildi mi? Gönlün rahat eder, ev rahat eder, huzur bulur. Sen en zengin olursun. Zühdü takvalardan bahsedildiğinde kitaplarda onlar evlenmez, onlar ev almaz, onlar araba almaz, onlar çalışmaz manası yok. Her şey yaparlar. Bu meşru olan. Ancak uhrevi bakımdan ahiret hususatında kar yaparlarsa çok sevinirler. Azıcık zarar yaparlarsa, diyelim bir virdini yapamadı, çok üzülürler. Dünyalık kar yaparlarsa sevinmezler. Dünyalık bir zarar yaparlarsa üzülmezler. Dünya işlerinde hep kendinden düşüğüne bakarlar. Ahiret hususatına kendinden hep üstüne bakarlar. Biz nasılız bilmem. Sohbetlerde, evlerde yaptık ya, anlattığım vardır ama canlansın için artık. Sene altmış iki Ulu Cami'ye gitmeye canım istedi. O bisiklet de yok o zaman. Şimdi bisiklet o da o da yok. Davut Dede Camii'nin olduğu yer Pars Keremit Fabrikanın keremit deposuydu. Oraya kadar çıktım. Oradan dolmuşlar e, şey yapıyor. El attı, atıyorum. E, dilenci zannediyor. Böyle bakıyorlar sakat. Para istiyor, bir şey istiyor. Kimse almıyor. Bu sizin mahallenin üstünde o Vatan Mahallesi mi oluyor? Heh, o Vatan Mahallesi'nden oradaydı şey, Anadolu Mahallesi. Şey, Çingenelerin olduğu yer. Anadolu Mahallesi'nden Ulu Cami'ye kadar yan gittim. Cuma'yı kıldım orada. Bisiklet yok, böyle yürek. Şimdi iki merdiven çıkayım mı çıkmayayım mı? seksende kabahati var galiba, kimse duymasın. Neyse, dönüşte eski itfaiyenin orada böyle şişko bir adam, kesin yüz yüz otuz kilo var. İki ayak yok, iki kol yok. Kolun biri sadece bu dirsekte, başka bir şey yok. Birinden bir bardak su istedi. Gitti adam ağzına su içirdi.
Bir bardak su daha ver dedi. Bıktım senden be dedi. Şimdi bir ona bakıyorum, bir de bana bakıyorum. Ne var sen dedim Muzaffer? Keyfe keder. İki kilometrelik yeri yani gidebiliyorsun, çok rahat gidebiliyorsun. Cuma kadar dönebiliyorsun. Bak adam su içemiyor. Çok affedersin, şişine geldiği vakit şişini yapamaz. Donunu giyemez, donunu çıkaramaz. Hep birisi yapacak. Bir ona baktım, bir kendime baktım. Ağrı yok, sızı yok. Kendi işimi çok, çok rahat görüyorum. Ne var? Ama ben Ali'ye bakarsam, yukarı bakarsam rahat edemedim. Zaten rahattım da bir de onu görünce bana temelde rahat ettim. Ne anlatıyorum? Hep şeye değil. E falanın beş tane dairesi var. Benim bir tane. E, öbüründe hiç yok. Ona baksana. Bak nasıl rahat edeceğim. Cumali hep tepeye değil. Hep aşağı. Ama ahiret zaten hep tepeye bak ki ya, koşa, yarışayım, erişeyim, yapayım diye. Dünyada aşağı. Aşağısına bak bu kadar. Çok rahat edersin. Bursa'nın bir zengini bir zenginine gidiyor. İsim vermeyeceğim. İsim versem hepsi meydana çıkıyor. Yazıhanede oturuyorlar. Şimdi o misafir olana öbürü ev sahibi değil. Yazıhanede diyor. Ya Ersin be çocuk sen çok zengin olmuşsun öyle diyorlar. Yok be Hacı abi demiş. Abartıyorlar. Senden biraz fazla, fazlayım demiş. Öyle yani abarttıkları kadar da değilim ama senden biraz fazlayım. Nasıl nasıl? Adam felç gelecek diyor. Halbuki şaka yapıyor. Bildiğin felç gel. Hacı abi demiş rahat ol rahat sen. Sen benden çok öndesin. Rahatla diyor. E Bursa'nın yarısı. Ya hepsi olsa ne olur? Hep daha öteye baktın mı? Daha öte. E o zaman ne? Tamah yok, tamahkarlık yok. Açgözlülük yok. Çalışmak var ha. Helalından kazanmaya uğraşmak var. En güzelini yapmak var. Neticede Allah'ın imzası neyse o, ona razı olmak var. Rabbim razı olanlardan hepimizi eylesin. Hoca Efendi'nin biri, bunu da anlattığım çok vardır da, uykunuz kaçsın. E, icazet alıyor, medreseden çıkıyor. Hadi Darülcünun'u da gezeyim.